Tarım Bakanlığımızın Hakkari ilindeki arıcıların eğitimi noktasında ve bal üretiminde katma değer olarak arttırılması noktasında arıcıların bilgilendirilmesi ve hastalıklar ve parazitler konusunda da mücadele noktasında bilgilendirilmesi amacıyla Merkez Bakanlık yetkilileriyle beraber Çukurca'da, Hakkari il merkezinde ve Yüksekova'da eğitim yapmak amacıyla gelmiş bulunmaktayız. Arıcılarımızla bir araya geldik ve onlarla bilgi paylaşımı yaptık. Bizler de kendilerinden bölge arıcılığıyla ilgili bilgiler aldık. Onlar da arıcılık uygulamaları noktasında yeni ve güncel bilgileri de öğrenmiş oldular. Hakkari bölgesi özellikle coğrafi ve iklim şartlarından dolayı arıcılık için çok ülkemiz için önemli bir şeydir ve marka bir değer olarak Türkiye'nin her tarafında Hakkari balı, işte Şemdinli balı, Yüksekova balı olarak bir marka değeri vardır. Burada üretimin kalitesinin ve üretim miktarının arttırılması ve pazarlanması sonucu özellikle buradaki üreticilerin sosyoekonomik yapısının çok daha arttırılabileceği ve ürün çeşitliliğinin de özellikle polen ve arı ekmeği üretiminin de bölgede yaygınlaştırılmasıyla sağlıklı, kaliteli ve biyolojik değerli yüksek diğer katma değerli ürünlerin de tüketicilere ulaştırılması ve bölgedeki arıcıların ekonomik yapısının, sosyoekonomik yapısının iyileştirilmesi hedeflenir ve bu gerçekleştirilebilir diye düşünüyorum.
Arıcılık geliştirme kapsamında verilen bu eğitim için Daire Başkanımız Sayın İslam Köse ve Profesör Doktor Halil Yeninar'a verdikleri bu eğitim için teşekkür ediyorum. Arıcıların eksiklerini giderdik. Marka değeri yüksek olan balımızı bütün Türkiye'ye tanıtmak için elimizden gelen bütün gayretleri göstereceğiz. Bu türlü eğitimlerin sık sık yapılması için hem bizim hem arıcılarımız için hem bölgemiz için çok faydalı bir konu olacağından eminim.
Hakkari deyince bal akla geliyor arkadaşlar. Türkiye'ye bunu kabul ettirmişiz arkadaşlar. Yani ben buraya geldikten sonra arkadaşlarım bile beni aradıkları zaman bana oradan bal gönder diyor. Yani biliyorlar bunu arkadaşlar. Yani Hakkari'nin balının güzel olduğunu, doğal olduğunu biliyorlar. Kapsamında düzenlemiş olduğunuz arı yetiştiriciliği eğitimi ile bölgemizdeki arıcılığın gelişimine katkı sağladığınız bilgi ve deneyimlerinizi bizlerle paylaştığınız için en içten teşekkürlerimizi sunarız. Ali Çelik, Hakkari Valisi.